Ben hiç içmedim ama sigara içenler çok fazla var etrafımda.
Var Türkiye'de çok.
Ben mekruh diye biliyorum.
Mekruh, evet yani mekruh kötü demek yani.
Evet deniyor. Sigara içmek, midye yemek aynen.
Ha, midye, evet, nereye gideceğini anlar gibiyim, evet.
Mek ha, mekruh mu, haram mı, yemenin bir zararı var mı yok mu?
Ha, mekruh, hmm.
Yani çok fazla insan sigara içiyor.
Tabii zararlı canım.
Dindeki yeri aslında.
Tabii sigara içmek. Şimdi midye biraz farklı bir konu. Midye yemek zararlı pek diyeceğim bir şey öyle bir şey değil. Pisse, geldiği yer pisse, içinde pislik kalmış olabilir. Herhangi bir et için de bu geçerli. Hatta sebze için de geçerli. Temizlik konusu orada önemli. O zararsız olur yani. Midye yemenin bir zararı yok normalde. Sigara dedi, bu tabii zararlı. Yani bunu hiç tartışacak bir durum yok. Ama işte haram dediğin zaman haram sınır demektir. Yani Allah'ın kesinlikle aşılmaması gereken sınırları aşıldığı durumlarda günah kazandığın pozisyonlar demektir. Ve bu haram dairesi sınırlıdır. Nerede? Kur'an'da. Başka bir temel kaynağımız yok zaten. Kur'an'da haramlar bellidir. Helal dairesi çünkü çok geniş. Allah haram dairesini bize koyuyor. Bunun dışında kalanlar helal demektir. Çok basit bir mantık. Şimdi sigara o dairenin içine girer mi? Kısa cevap girmez. Çünkü Allah söylemesi lazım bunu. Yani lazım derken sigara o zaman yoktu bilmem ne. Şimdi o zaman tarihselcilik konusu giriyor. Yani sadece o zamana mı indi konusu girer. Allah bilmiyor muydu sigaranın olacağını? Tabii ki biliyordu. Mesele demek ki o değil. Şöyle diyebiliriz. Hani sağlığa zarar veren şeyler haram mıdır sorusu daha mantıklı olur. Yani çünkü sigara Allah bilse de zaten Kur'an'a yazmayacağı için hani sigara diye bir şey yazsa o zaman o insanlar anlayamayacaktı. Ne demek ya sigara falan diyeceklerdi. Böyle spesifik şeyler Allah her zaman yazmıyor. Bazı konuda çok spesifik, bize çok özellikli ve incelikli ve ayrıntılı şeyler söylüyor ama mesela bu konuda sigara haramdır yazmıyor Kur'an'da. E sigara haram mıdır diye soranın amacı ne? Yani sağlığa zarar veriyor çünkü sigara. Bu kesinleşti bilimsel olarak. Tamam. Bu haram mıdır? Dolayısıyla geniş soru ne? Büyük soru. Sağlığa zarar veren şeyler haram mıdır?
Mesela donat var. Sağlığa zarar verir, değil mi?
Donat. <laughs> Bayılırım donata.
Evet.
Sağlığa da zararlı. İşte o kapıyı bir açarsak, yani ki benim haddim değil zaten o kapıyı açmak ama düşünce deneyi olarak düşün. Sağlığa zararlı her şey haramdır dedik. Sene iki bin yirmi iki şu anda. Sağlığa zararlı abi dona, baklava, şekerli her şey. E, unda gluten, e, başka maddeler var diyorlar. Daha tehlikeli şeyler var diyorlar. Bromür falan. E tamam. Ama şu şu suyu içmek daha iyi. Bu su aslında bilakis zarar verir falan. Şimdi abi ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Çok basit soru. Ben ne yiyeyim o zaman? E, G D O, genetiği değiştirmiş organizmalar. Abi doğal pek bir şey kalmadı ki. Paketli gıdaların tamamı zararlı. Doğru. Ne yapacağız abi? Yani tekrar hani tarım devrime mi, ne mi dönelim? Yani ilk tohumların ıslah edildiği zamana mı döneceğiz? Yok böyle bir şey. Allah dini zorlaştırmaz. İnsan zorlaştırır. Sigara şu bu meselesi, yani sağlığa zararlı olan her şey haramdır diyemeyiz. Çünkü sağlığa zararlıdan kasıt da nedir?
Ne kadar bir ölçüttür o? Kriter nedir? Nerede ölümcül olur? Nerede sadece sağlığa zarar verir? Bir şekilde hasta eder ama ne kadar eder? Bunlar çok ayrıntılı şeyler.
Peki mekruh diyebilir miyiz? Mekruh nedir ya da?
Mekruh demek, e, bu mekruh kelimesi kerh'ten geliyor. Yani çirkin gibi bir manası. Yani yapılması doğru değil. Yapılması güzel olmayan demek gibi. Mekruh yani o anlamda hani denebilir. Yani felsefi olarak hani mekruh gözüküyor yani diyebilirsin. Çünkü e, çok doğru değil. Allah şöyle bak, şunu söyleyeyim sana. Allah diyor ki size helal kıldığımız ve temiz şeylerden yiyin.
Donat gibi.
İşte donat temiz mi? Ya ben yiyorum. <laughs> Çok da severim. Donat temiz mi? Ya temiz canım, kirli diyemeyiz. Ama her şeyin de bir dozu var ya. Mesela hadi şöyle bir düşünce deneyi yapalım. Bir insan sigara içiyor. Tamam, donat da yiyor. Şöyle desek. Ne kadar sigara içiyorsan, çünkü her gün donat yenmeyeceğim için donattan gitmeyeceğim ama şöyle yapacağım. Ne kadar sigara içiyorsan o kadar donat ye her gün. Adam sigaradan değil donattan gider. Kalp tıkanıklığı, yani damar tıkanıklığı, efendim şeker hastalığı <laughs> hepsi olabilir. Donat o anlamda daha zararlı hale gelir. Yani sana söyleyeyim. Sigara işte nedir orada konu? Genelde sigaradaki problem hani bağımlılık konusu var orada. Çok içiyor. Bir başlıyor belki beş on ne bileyim paketler konuşanlar var. Yani içiliyor. E tamam. Bu tabii çok ilerlediği zaman bağımlılık ve artık duramamazlık konusu, suya bile bağımlı olsan hani iyi değil. Ama sigara haramdır diye öyle baştan bir şey söyleyemeyiz. Mesela alkol haramdır diye çok rahatça söyleyebilirim. Tartışılacak bir durumu yok.
Ama orada da mesela şey diyenler var. İnsanlar diyor ki işte ayda şu kadar şarap içmek, haftada bir şarap içmenin işte yararı vardır.
Evet. Evet. Ben bu konuda bilimsel makaleler, spesifik bu konuda okumuş değilim. Ama çok duydum ben de. İnanıyorum olabilir. Hatta böyle sana enteresan bir şey söyleyeyim. Allah diyor ki Bakara iki yüz on dokuz. Onda sana de ki diyor, sana şöyle başlıyor. Sana içki ve kumardan sorarlar. De ki onlarda bir takım çıkarlar, yararlar, faydalar vardır. Fakat zararları çıkarlarından, yani yararlarından çok yüksektir diyor Allah. Sonra sadaka ve zekatla ilgili bir şey söylüyor. Ayet böyle bitiyor. Görünen o ki bu tarafı da önemli. Yani bir şeyin zarar ve yarar vermesi de önemli. Ama bir şeyin haram olması için salt kriter bu mudur? Değildir. Salt kriteri sana söyleyeyim. Bir şey nasıl haram olur? Allah derse bitti. Allah bir şeye haram derse haramdır. Onu yapmak günahtır. Onu işlemek neyse günahtır. Bu kadar.
Peki çok yine merak edilen, yani benim çevremde en azından öyle merak edilen bir şey var. Haram mevzusu olunca aklıma geldi.
Evet.
Dövme diye bir şey var.
Ha tabii çok soruluyor.
Herkes diyor haram.
Doğru doğru doğru.
Abdest tutmaz falan. Var mı öyle bir şey?
Evet, hiç alakası yok abdestle. Abdest bizim derimizin üstüne yaptığımız bir işlemdir. Abdest Farsça su ve el kelimelerinden gelir. Ele su almak ve onunla temizlemek. Şimdi abdest derinin üstüne. Peki dövme, hani bizim yani kalıcı dövmeden bahsediliyor burada tabii. Kalıcı dövme nedir? Kalıcı dövme derinin altına yapılan bir işlemdir. Çeşitli iğnelerle, makinelerle şimdi ama hep iğnedir yani. Derinin altına pigmentleri, yani O renkleri işliyorlar. O kadar ince ki o içerideki derinin üstünden gayet güzel gözüküyor. Ama derinin üstünde değil o. Yani abdestle alakası yok. Derinin altına işliyoruz onu. İşleniyor. Mesela bizim küçükken sen de bilirsin. Hala da var. Sticker falan varlar.
Cipslerin içinden çıkardı.
Bravo, cipslerden çıkardı falan. O mesela geçici dövme diyoruz ya, neyse. Hani yapıştırdın. Derinin üstüne yapıştırıyoruz ya onu. Derinin üstüne yapıştırdığımız için su. Mesela abdestte kural nedir? Maide altı. Abdesti öğrenmek isteyenler başka hiçbir şeye bakmasın. Maide altıyı okusunlar. Nedir? Allah diyor ki elinizi, yüzünüz, ellerinizi dirseklerinize alacak şekilde yıkayın. Ve yüzünüzü yıkayın diyor. Başınızı mesh edin. Mesh etmek demek dokunmak, okşamak anlamına gelir. Mesih kelimesi de oradan. Okşanmış ve okşayan ve okşanan anlamına gelir. Mesela İsa Mesih, Allah'ın okşadığı, sevdiği anlamındadır. Meshetmek nedir? Başını meshettin, bir de ayaklarını meshet diyor. Herkes ayaklarını yıkıyor ama tavsiyem şu: yıkayabilirsin, elleyin. Yani muhakkak aşık kemikleri, yani bileğin yanındaki o iki, iki çıkıntı kemiği alarak ve elleyerek, yani mesh ederek yıkayın. Yıkayacaksınız da. Yani bir musluğun altına sadece ayağınızı tutup abdest almayın. O zaman abdesti tamamlamamış olursunuz. Asıl konu mesh etmektir. Yıkamak değil. Allah'ın emri budur yani. Ayette öyle söylüyor. Zaten ayetin sonunda size nimetimi tamamlamak için bunu yaptım diyor. E burada şimdi dövme. Dövme yaptırdın da hiç abdestle alakası yok ya. Bütün vücudunu dövme yaptır. Gene bir şey değişmez. Ama mesela özellikle ekstrem örnek veriyorum. Bütün vücudunu dövme yaptırmak çok dikkat çekici bir şey değil mi? Ve insanı insan, yani insanın doğal haline uygun bir şey de değil.
Şuraya da bağlayacaktım aslında.
Evet.
Estetik yaptırıyor mesela insanlar.
Evet.
Ya orada bir sakınca var mı?
Evet. Estetik yani yok, o kadar bir sakınca yok yani. Estetik yaptırıp da hani İslam için bir şeyler söyleyenler şu açıdan karşı durabiliyorlar o lafa. Allah'ın fıtratını bozmak, yani yaratılışını bozmak gibi bir yerden bakıyorlar. Sığ bağlamda haklı gibiler. Ama biraz daha derin düşünürsen Allah'ın fıtratını bozmak öyle değil. Yani burnunu yaptırdın. Bu Allah'ın fıtratını bozmak değil. Allah'ın fıtratını bozmak daha başka bir şeydir. Ahlakla alakalı da bir durumdur o. Daha insan oluşurken mesela embriyal dönemde, embriyoda, cenin döneminde falan oralardaki müdahaleleri mesela ben şahsım adına oralardaki müdahaleleri doğru bulmuyorum. Kötü bir şey. İslam dışı bir dövme yaptırırsan onu bir yere yazsan da yanlıştır. Bir tişört olarak giysen de yanlıştır. Dövme yapsan da yanlıştır. Yoksa dövmenin hani abdestle şununla bunun alakası yok. Bir de dikkat çekicilik konusu da önemliydi. Hani insanlar içinde çok dikkat çekici olmak, çok sivrilmek çok ahlaki bir şey değil. Onu, onu kabul edelim. Yani çok aşırı sivrilmek şey değil. Çok doğru bir şey de değil yani. İnsanın güvenliği açısından da değil bu arada. Yani ben o taraftan bakarım bu konuya. Bana hep sorular sorulunca bu taraftan giderim. Yani insanlar çok sivrildikleri zaman toplumda kötü niyetli insanların da dikkatini çekmiş olurlar. Kendilerine, sevdiklerine falan daha dikkati çekerler. Yani kötü insanların dikkatini çekip onlara bir zarar gelebilir. Yani dövme mesela baştan aşağı dövmeli birisi aşırı dikkat çekici bir şeydir. Birisi sana zarar vermek isteyebilir yani. Ama abdest falan konusunda hiç alakası yok dövmenin yani.
Tehlikeli bir sorun var abi.
Tehlikelisiz bir sorun yok zaten. Allah selamet versin.
Ama bunu sormayayım bence. Yani çünkü çarşaf giyen insanlar da mesela bazı topluluklarda dikkat çekiyorlar.
Sor gitsin. Sor gitsin. Evet. Tamam, süper.
Bu da aslında baktığın zaman.
Şimdi çarşaf mesela, çarşaf giyen, bak tekrar ediyorum. Çarşaf giyene de bikini giyene de saygım var. Şöyle saygım şöyle var. Onların herkesin her türlü her şeyi giyebilme özgürlüğüne saygım var.
Evet.
Yoksa benim her fikre saygım olsa o fikirleri zaten alırım kendime. Her fikre saygım yok. Her şeyi kabul etmiyorum. Ama bir insanın çarşaf veya bikini, bak fark etmiyor. İki ucu da söylüyorum. Giyebilme özgürlüğünün her zaman yanındayım. Allah bize bunu söylüyor. Herkes özgürdür diyor. Sen karışamazsın. Dinde zorlama yoktur. La ikrahe fid dini. Dinde zorlama yoktur. Allah dini nasıl tanımlıyor? Din de fıtrattır. Yaratılıştır. Demek ki yaratılışa mani. Yani insanın, yani doğanın doğal akışına, evrenin doğal akışına müdahale edici şeylerden bizim kesinlikle uzak durmamız gerekiyor. Çarşaf da giyen giyer, bikiniyle gezen de gezer. Bir şey diyemeyiz. Sen onlara müdahale etmezsin. Onlar sana uyarabilirsin. Yani tebliğ diyoruz. Hani güzellikle bunun günah olduğunu, hani mesela bikinili tamamen çıplığa yakın bir durum. Günahtır bizim inancımız. Evet günahtır. Ya benim inancım da böyle. Bununkinde değil. Ben derim ki uyarırım belki, hani tebliğ ederim yani. Böyle yapmasanız daha iyi olur. Günahtır. Sana ne dediği zaman pek diyecek bir şeyim yok. Selam der giderim. O da ayet. Yani sizde çok tartışılırsa diyor. Yani bir şey çıkmayacaksa o ortamdan selam deyin, barış dileyin. Bak öyle bir ortama. Seni sevmiyorlar, hiç takmıyorlar. Öyle bir selam deyin, çıkın diyor oradan. Kendilerini düzeltir, düzeltirlerse gidip tekrar tebliğinize devam edebilirsiniz gibi bu mealde ayetler var. Şimdi çarşafta gerçekten ne yapabilir? Dikkat çekebilir. Okey. Kimseye müdahale edemez ayrı ama konsept olarak çarşaf mesela İslam'da var mıdır? Yani İslam'da çarşaf kesinlikle emredilen bir şey mi? Çarşaf olarak. Yok. Öyle bir şey olsa Allah söyler. Çarşaf diye böyle bayağı her tarafını kapat. Hepten ne bileyim bazı ülkelerde işte Afganistan böyle buraları kapatıp yani hiçbir şey gözükmüyor. Allah'ın öyle bir isteği yok.
Ben zaten dövmenin haram olmadığını biliyordum. Niye diye sor.
Niye?
Michael Jackson Müslüman diyorlar biliyorsun.
<laughs>
Pigmentasyon dedin. Adam beyaz oldu. Abdest tutmaz da öyle olsaydı. Doğru değil mi?
O peki ona dövme mi diyorlar? Yani o dö-
E, dövme değil ama pigmentasyon dedin az önce.
pigmentasyon tamam anladım. He.
Aynı şey gibi duruyor.
Pig evet doğru o anlam. O kadar ya bir şey söyleyeceğim. Ben onu biliyordum tabii yani beyazlaştı falan. Peki bu böyle dövme gibi hep böyle küçük küçük iğneler soka soka böyle öyle mi beyazlar?
Öyle yapmamışlardır herhalde ya.
Bilmiyorum ki ya nasıl olur bilmiyorum.
Bak bilmediğimiz bir şey çıktı.
Var canım, bilmediğimiz dünya kadar şey var. Michael Jackson Müslüman <laughs> Allah bilir. Biz herkesin Müslüman olmasını isteriz. Dileriz bunu ama kimseye müdahale etmeyiz. Allah rahmet eylesin Müslümansa. Değilse de yani toprağı bol olsun. Hani sorun yok. Öldü. Gene Allah herkese rahmet eylesin. Zaten benim dememle Allah rahmet etmiyor. Herkese Allah rahmet eder. Sen umarsan. Sen Allah'ın rahmetini umarsan o da eder.
Evet, ben de böyle bazen mesela sevdiğim oyuncular falan var. Adam ölünce diyor Allah rahmet eylesin.
Tabii.
Ama işte Adam Müslüman değil. Nasıl olacak?
Müslüman ya bizi ilgilendirmez ki.
Ben
Biz dua ediyoruz ya. Biz kendi kendimize dua ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Tövbe haşa, Allah benim dememle bir şey yapmayacak ki zaten. Ben iyi niyetli rahmet. Çünkü Allah rahmet eylesin ne demek? Allah acısın, merhamet etsin. Zaten olacak olan o. Biz mesela Kur'an'da her surede başında Tövbe suresi hariç onun da içinde var. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ın bunca ismi var. Bunca ismi var. doksan dokuz diye söylerler ama daha fazla aslında. Hep Rahman ve Rahim isimlerini hep söylüyoruz. Allah bize bunu emrediyor. Yani Besmele dediğimiz yani Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlatıyor. Bize hep kendinin en merhametli, merhametliler merhametlisi olduğunu bize hatırlatmasında bir sebep var. O da Allah'ın kulu. Farkında veya değil ama Allah'ın kulu. Biz de diyoruz ki Allah rahmet eylesin. Tamam yani birçok zararlı bir şey hiç yok ya.
amin diyelim.
Amin canım.
Tamam, ben cevabımı aldım. Yani güzeldi.
Teşekkür ederim.
Dövme konusu özellikle.
Çok mersi. Dövmeden nerelere gittik yani.
Tabii.
Sigara şu bu derken gidiyoruz biliyorsun. Böyle gidiyoruz geliyoruz. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.